Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün Brawl Stars oynuyoruz. İsterseniz hiç, hiç vakit kaybetmeden videomuza başlayalım. İlk önce şu günlük hediyemizi alalım. Ee, birkaç gündür video çekmiyorum. Hatta geçen hafta bir tane çektim. O yüzden kusura bakmayın. Ee, çok işim vardı ve hastaydım. Şimdi bir şuraya bir girelim. En son e, dört yüz yetmiş kupa, kupa olmuşuz. Ee, şimdi şöyle bir, bir maç atalım. Evet abi, başladık şimdi. Ee, biz Myç Oyun olarak Shelly'yiz. Şöyle dalalım abi. Tamam, saklan, tamam. Şurada birini gördüm. El Primo'ydu galiba oraya giden, aynen. Tamam. Ya. Böyle işte. Neyse. Ee, bu arada ikinci edit kanalıma giderseniz çok sevinirim. Ya oraya da bir abone olun. Bir arkadaşımızı gördüm. Ee, şey e, nasıl desem, kulübe yazmış da abi YouTube'dan geldim diye. Öbür hesabına sokamamış. Sıkıntı yok kardeşim, bir şey olmaz. Ee, yani yani YouTube'da herkes görecek yani. Eğer eğer o annenin babanın hesabıysa izin al, öyle gir kulübe. Bir şey olmaz e, kardeşim. Yani sıkıntı değil. Girebilirsin kulübe. Ee, bazı kişiler diyor ki abi e, şey yapmışsın diye. Aile üyelerine özel yapmışsın diye. Aile üyelerine özel e, kapalı yazıyordu. Ben de öyle bıraktım da işe, bıraktım da inşallah şeydir yani, girebilirsiniz. Ee, inşallah yani beraber oyun oynarız yani bir bir çarşamba günü falan oynarız belki. Ama bu videonun en az otuz izlenmesi gerekiyor. Haberiniz olsun. Şöyle lan onu vuramadım ya. Neyse. Ee, kulübümüzün adını biliyorsunuz zaten diyecektim, bu beni öldürür. Ne güzel patlatacaktım da kafasına ultiyi. Ee, bütün elmaslar arkadaşımız da şimdi. Şöyle lap geçir, tak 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 tak. Tamam, bir daha geçirdim. Şimdi gelme abi, gelme. Gelme gelme ya. iki bir ve ilk turumuz bitti. Kazanan biziz. Ee, kazanma serimiz hala devam ediyor lan bizim. Vallahi. Oo, otuz iki kazanma serisi ne abi? Tamam, bunu yapmışız, bunu yapmışız. Tamam. Ee, iyi gidiyoruz. Baya baya iyi gidiyoruz. Yavaş açacağım.
Şöyle. Bana bir kutu açma taktiği verin abi ya. Ha bu arada şey diyeyim. E, o araba konusu vardı ya. Üç araba aldım, iki seviye birisi satılık diye. E, arabaları verdim arkadaşlar. Bilginiz olsun ama isterseniz bir video izlemeye gidin. Şimdi abi bak. Sağ, sol, tam burnuna, bir tane de ağzına. Bu sizin için. Ama bir şey çıkmadı ya. Gerçi niye Ender çıkmıştı sizin için diyorsam neyse. Ben de bir değişeyim arkadaşlar, kusura bakmayın. Daha sekiz tane karakterimiz olmuş. İyi yani, iyi gidiyoruz. Şu elmas kapmacayı bir değiştirelim. Ne yapsak? Maden arabası varmış. Bunu hiç oynamadım. Bir bakalım. Bu arada Sünger Bob şeyi gitmiş mi abi? Aynen gitmiş ya. Aga be. Bu ne abi? İyice bir yani değişik oyun. Ben götürüyorum arkadaşım. Sen burada dur, ben e, saldırayım bizimkilere. Ya karşıya. Onları götüremezsin. Merhabalar. Abi karşıda şey var ya, bul var. Aha bizimkiler tek kaldı ya. Durma durma. Lan oğlum bak bir git. Hı. Hadi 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 git. Hadi abi. Bir anda ortam bayağı bir sessizleşti. Olamaz. Abi adamlar yüzde yetmişini götürmüş. Ben nasıl yüzde altmışını götürdüm ya? Sabahtan beri götürmekle uğraşıyorum. Ya canın on dört kalmış, koptu git ya. Allah Allah. Ne oldu lan? He? He? Füzen işe yaramadı. Allah Allah. Bak git Colt, bak git. Git. Konuşamadım yani, git diyorum. Colt muydu lan onun adı? Neydi? Hadi. Lan bitirdi bitireceğiz hadi. Geçtik. Hadi oğlum hadi oğlum hadi oğlum hadi. Ya bir git bak Colt. Abi git. Lan git abi. Aa biz doksan iki olmuşuz lan. Şöyle. Koş abi, adamları oraya vermeyelim işte. Oraya vermeyelim. Yes. İşte bu. Dur şuradan gideyim, şurası daha kısa. Yürü abi yürü abi yürü abi yürü. Tamam bitti. Finito. Finito finito. Finito finitodur abi. Yes. Kazandık işte bu. Ee, çok yani dakika yiyen bir şey, o yüzden bunu oynamıyorum ya.
Evet, sıkıcı olur, o yüzden otuz üç kazanma serimiz olmuş arkadaşlar. Ee, şimdi şöyle altı bin hasar veri yapmışız. Başka bir şey yapmamışız. Olsun. Ee, o bir beş yüz kupayı tamamlar mıyız? Aynen abi, tamamlarız da. Lan yanlışlıkla kargaya girdim gene. Neyse. Sağlık olsun. Şöyle girelim be. Ee, şimdi Meşen, Rosprovit, Damian, Victor Koç falan filan var. Abi hızlı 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 gidelim hadi. Ben şunları bir halledeyim hele, yoksa bunlar bir saldırmayacak. O değil de abi, kendi takımımı öne geçirdim sandım da bir an. O yüzden bir durdum. Neyse, yapacak bir şey yok. Bir an bir sessizlik olduydu ya önceki turda, onun gibi soracaktım da neyse. Emze alır mıyım? Aa, alamam ki, onlar iki. Onlar iki kişi abi ya. Emze'yi alamam ki zaten. Lan bunlar bitirdi bitirecek. Bitirdi bitirecek. Ne yapacağız? Aha. Sen orada dur, sen orada dur. Allah belanı versin inşallah. Aha aha. Tak hadi Allah. Lan vur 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 da öldür onu, öldür. Heh, yes, öne geçtik abi, işte bu. Hadi. Hadi abi hadi. Ee, şöyle bir bakalım. Aha da geldiler. Abi geldiler abi. Hadi. Hadi oğlum bitecek. Hadi Allah'ın izniyle bitecek. Allah belanı vermiyor. Ya abi adamın arkası dönük nasıl vuruyor ya? Neyse hadi lan oraya git Vit. Allah Allah. Lan oğlum oraya gitseniz de ne yapıyorsunuz? Çatışıyorsunuz mu? Allah belanı versin. Lan izin vermemeye çalışın. Lan oğlum. Hayır. Yes. Yes abi, izin verme, izin verme, izin verme. Yes. İşte bu. Let's go. Hadi. Patlat abi bombayı kafasına. Yes. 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 İşte bu. İşte bu. Hadi. Yes. Abi tamam, çok iyi gidiyoruz. Şöyle bir beş yüz kupa alalım artık. Yes, boyu da açtık abi. Bo hayırlı uğurlu olsun. Bir elde boyla oynayak ya, değil mi? Bir elde boyla oynayak. Yeni bir ender savaşçı açılıyor. Açıl abi. Barley mi Colt mu? Colt. Bizde Colt açıktı ya. Colt da hayırlı olsun. Colt açıktı diye hatırlıyorum da. Neyse. Evet, sekiz bit tabii ki. Dynamike mı sekiz bit mi arkadaşlar? dört yüz otuz dört yüz otuz. Dynamike mı yoksa sekiz bit mi?
Ee, sonra değiştiririz. Siz yorumlara yazın. Dynamike mı sekiz bit mi? Ben şöyle sekiz biti seçtim. Sonra değiştir var ya arkadaşlar. Heh, oradan değiştiririz. Eğer e, Dynamike seçilirse. Şimdi yavaş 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 açalım arkadaşlar şöyle. Bir gözüne, bir sol, bir sağ, bir ağız. Bir de şöyle bir etraf. Aa. Hızlıca açınca da aynı şey çıkıyor abi. Bu e, kutulara bir şey olmuş da ben de anlamadım ne oldu. Şimdi boğumuzu bir seçelim. Bo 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 işte burada. Yükseltmeye gerek yok abi. Şimdi e, lan bo'yu niye seçmedi bu? Ha, seçe baş seçe basmadık, pardon. Heh. Şimdi şuradan e, maden arabası deniz. Savaş e, şey savaş topu oynayalım. Ne kısa ne uzun sürmez diye düşünüyorum. Umarım. E, şöyle hemencik gir abi. Ee, abi karşıda sekiz bit var. Oo tamam. Bence e, Dynamike, pardon ya, Dynamike nereye gidiyor abi, kafam iyice gitti. Gol bu arada hayırlı uğurlu olsun. Ee, şey bu güzel gibi duruyor. Gel pas gel. Evet T S ama. Lan pas gel. Ha, öldün sen burada. Net. Oha lan, attı bitti. Ee, bu maçta bu kadardı. Yani bu videomuzda bu kadar olsun. otuz beş kazanma serimiz. Hızlıca açalım. Olmadı ya. Tıklıyorum ekran olmadı. Neyse. Evet arkadaşlar, bu videomuzda bu kadardı. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı sakın unutmayın. Ee, öbür edit kanalıma yani M yedi Y Edit'e gitmeyi unutmayın. Oraya da abone olun. Buraya da abone olun lütfen. Ee, daha çok Brawl Stars videolarının gelmesini istiyorsanız like ve abonenize bağlı, haberiniz olsun. Ee, bu videomuzda bu kadar olsun. Hoşçakalın. Bay bay.